Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, yani farklı bir serimiz. Gördüğünüz gibi otoyolumuz burası. Otoban diyebiliriz belki de. Buraya bunu yapacağız. Şu gördüğünüz sağdaki resmi. Yapabilir miyim bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. 2-4 şeritli yol, giriş ve gelişli. Sağdan giriş var, yukarıda kavşak var. Falan filan. Yani bunu yapmak için öncelikle bu trafiği tutmamız lazım. Ve daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yapalım. Daha sonra şu yolu büyütmemiz gerekiyor bizim diye düşünüyorum. 3 şeritli bu şekilde yol yapalım. Tamam. Ve 3 şerit yolumuzu ileri bir şekilde yere 5-10 kilometre fazla olur. Yavaş sürelim birazcık. 2,5 gayet ideal. O zaman bir tık daha geri gitmemiz lazım. 2,5 seçtim. Bakın bir kademe gittim. Olmadı. Neden? Çünkü bizim şunu seçtiğimiz 2,5'u şunu da seçmemiz lazım ki çok fazla ileri gidebilelim. 2,5'tan gittim bir tık. Bir kere bastım. Şunu 5 yapıyorum. Bir kere basıyorum. 7,5 olacak. Bir kere basıyorum ve 10 oldu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yol güzel, gayet güzelmiş. Yok, sıkıntı yok. Dur şimdi şunu şöyle 10 yapalım. Şunu yık abi. Tamam. Şimdi 10'du değil mi burası? Evet, 10'dan giderken şöyle bir 10 daha gidelim. Sonra bir 7,5 yapalım. Şöyle 5 yapalım. 2,5 ve 0. Tamam. Ama yol niye bu kadar ayırdık biz? Mail yaptık bilmiyorum. Bakın şurada bir yamukluk yapmışız. Tam burada. Aslında o kadar çok önemli değil o. Güzel. Şuraya da 3 şeride çıkaralım. Dur. Hatta şu yolu yıkıp şu şekilde 3 şeritliği seçip Tamamdır. Yık şimdi buralarda. Tamam. Şimdi bunun aynısının gelişini yapmamız lazım. Buradan yapacağız onu da. Şöyle yapmamız lazım. Tamamdır. Yapalım. Önce 2,5. Bastım. Sonra 5 olsun. Bastım. 7,5. 10. 7,5. 5. 0 olsun direktmen. Hatta şunu yıkalım. Şimdi yapalım. Dur. Tamamdır. Gördüğünüz gibi giriş ve çıkış yolumuz oldu. Trafikte bir sıkıntımız var mı bakalım. Güzel. Bence andırıyor. Şimdi bu gelirken şu yol abi içeriye girmeden bakın şurada sağdan bir rampa çıkarıyor. Şurasında bir tık daha yıkmamız lazım şurayı belki ama olmadı. Neyse. Tekli bir yol. Bakın şuradan bu 3 ya, şunu 3 yapalım. Tamam. Heh. Şuradan tekli bir yol seçeceğiz. Niye bağlantı oluyor sürekli bir yerlerle? Şuradan da olabilir. Ha, orada olmaz. Buradan olur mesela. Bastım sıfırdayken. 2,5 oldu. Şöyle çok oluyor değil mi biraz daha? Şöyle yapsak nasıl oluyor? Gayet de güzel aslında. Böyle çıkması lazım sağ yol. Tamam, öncelikle üstüne bakalım. Bu yolun tam üst kısmına, yani burası çukur ya abi. Üst kısmı biraz yükselteceğiz ve oraya güzel bir göbek yapmamız lazım. Şura mesela ortası. Bizim buraya 10 değil mi burası? 10. Ha yok, 10, 10, 0 olacak burası. Şöyle. Tam bu şekilde bir göbek yapmamız lazım. Bizim buraya ki düz değil mi bu ön tarafı? Dümdüz. Ha, 90 derece tam böyle doğruymuş. Aa, dur.
Tamam. Bir de bunun karşı tarafı mı oluyor? Aynı şekilde karşı tarafına, burası fazla geniş olmayacak. Şurası. Tamam. Şimdi bunları yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Bunlara şöyle yuvarlak bir daire çiziyoruz abi. Bundan şuraya. Bundan buraya. Biraz meyilli gibi oldu ama düzeltemeyiz. Şuradan. Olmadı. Şöyle. Tamam, böyle olsun. Yani çok düzgün yapmasa da benzedi bence bir şeylere. Şurası yeşillik güzel. Aslında daha düz yapamaz mıyız biz bunu? Bak, şu an çok kötü gibi durdu bana. Yani bunu alttan sonra şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Olmadı. Ama güzel başladık bence. Bir daha yapalım. 1, 2, 3. Çok daha güzel oldu bence. Buradan aldım bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Daha güzel oldu ona göre. Tamam. Bu bittikten sonra ne yapıyoruz abi bunu? Bunun karşı taraflarından şuradan bir çıkış olması lazım. Düz mü çıkış olacak? Yani yok. Şuradan geliyor araba. Böyle çıkış olacak. Yol iki şeritli gibi olacak. Buradan da şöyle bir giriş olacak. Tamamdır. Aynı şekilde şöyle bir çıkış olacak. Ve şöyle de bir tamamdır. Bunu yaptık. Şimdi asıl gereken olay şuradan oraya yol çıkartmamız gerekiyor ve tam bağlantı oluyor şuraya. Yani şunu yıkalım. Şuradan tekli yolumuz. Aslında şuradan yapabiliriz biz bunu. Tamam. Şimdi bunu da şuraya bağlamamız lazım.
Aynen bu şekilde. Ve daha sonra 3 şerit yolu 4 şerit'e çıkarmamız lazım. Olmadı. Şu boka sardı biraz. Bu niye böyle ok işareti var? Burada bir yön sıkıntısı var. Ana yıktık la. Dur. Tamam. Tamam. Bence olması gereken buydu. Gelen oradan oraya ayrılıyor. Sonra aynı yolun buradan buraya iniyor mu bir daha abi? İnişi de var. Vay anasını be. Bak şimdi. Bunu da aynı şekilde yapacağız ama ters yapacağız. Bak şimdi buraya iniyor ya bu yol. Şura mesela. Şöyle çıkıyor.
This is
Buraya bağlanamıyoruz ama. Şuradan biraz da geniş yapmamız lazım.
Thomas Hornbuckle. Before we dive into our next selection, I'd like to take a few memento moris to elaborate the formal structure of the symphonic work.
Şöyle bir şey yapmamız lazım. Tamam. Ama bu yolda ters çevireceğiz.
For our newer, less able listeners, first, we will be dancing through the al dente section before entering the slower largo movement, finally, then savoring the vivacious antipasto movement.
Tamam. Ve 4 şerit yol alıp şuraya yapacağız.
So, without further ado, let's raise the curtain and begin.
Burayı 4 şerit yapamıyoruz. Burası biraz sıkıntılı gözüküyor. Şimdi 4 yapabilir miyiz burayı? Yaparız. 4 şerit yaptıktan sonra şunu indirebiliriz aşağıya aslında. Ha, 2 bu dur. Tamamdır. Evet. Şimdi bunu da buraya yaptık. Şimdi aynısını buraya yapacağız. Burası biraz uzun gibi sanki ama neden geçersiz? Oradan dolayı mı geçersiz? Önemli değil. Tamam. Şuradan da aynı şekilde. Tamam. Oldu bence ha. Vallahi. Şimdi 4 şerit yol.
Tamam. Ha bak bu yol ters şerit mesela. Şunu ana dur olmadı. Böyle yap. Düzgün küçültelim. Tamam. Yani aynısını yaptığım gibi düşünüyorum ben. Bakalım. Andırmıyor mu şu an? Göbek, sağ sol dönüş, düz dönüş, düz dönüş, sağ sol dönüş. Vallahi yaptık ya lan. Ama ışık falan düşmemiz gerekiyor bizim buna biraz. Zaman yavaşlat. Peyzajda mıydı ışıklar abi? Elektrikte değil. O zaman yoldaş bölümü mü? Yok. Yani biraz ağaç, peyzaj bölümünde ağaç çekebiliriz. Şuraya. Tamam. Lambalar nerede acaba? Böyle lamba düşsek biraz afilli afilli falan ama lambalar yok gibi. Yolumuzu lambalı yapacağız ha. Herhalde oldu ya. Evet. Lambalı bir yol oldu. Evet şimdi zamanı biraz hızlandıralım. Olay nasıl ilerleyecek ona bakalım. Yani bu kadar olmuyor ama bunu biraz daha yavaş yapıyorlar mesela. 10 metre inmiyor da 7 metre iniyor falan. Akşam olmayacak gibi ama yolumuzu yaptık bence ya. Şu kenarlar falan da biraz daha yakından yüksek olsa mesela şu kenarı gibi. Güzel olurdu ama hani bunu şuradan yapmışlar bir nevi. Yani tam olarak anlatayım ben size hatta.
Otoban tek şerit diyelim. Düzenleme diyelim. Bak şimdi. Şu değil mesela bak. Şunu yıkalım bir. Adam bunu şuradan yapmış. Bu şekilde şuna bağlantı yap. Daha sonra bunu da şuraya bağlantı yap. Burası değil. Tamam. Şöyle bir şey işte. Anladınız mı mantığını? Yani videomuz buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.